Evet, şu anda iyi. Tamam mı? Başlayalım mı?
Başla.
Şimdi sen ne oluyordun? Prodüktör mü oluyordun?
Valla bilmiyorum, prodüktör mü prodüksiyon şey kameraman ha.
Kameraman ve prodüksiyon. Öyle mi?
Ha ha.
Tamam. Evet, şu anda çekimde miyiz? Şu anda çekimde. Ne anlatayım lan?
Bana bakma, bana baktın mı heyecan yaparım. <laughs>
<laughs> Gülüp durma. Gidiyor gidiyor bak gidiyor.
O atı aşağı yoldan gidiyor aynen.
O mu? <laughs> Evet dostlar, herkese merhaba. Uzun süredir görüşemiyorduk. Yaklaşık bir haftadır Eskişehir'de felaket şekilde yağmur, fırtına, rüzgar. Bu nedenle de motosiklete binemedim ve şu anda motorumu çıkardım. Ufak bir tura çıkacağım. Hafta sonlarıma <laughs> gülme lan, güldürme beni. Ben burayı kesiyorum, toparlıyorum ya, sıkıntı olmuyor. İndirme lan, yukarı kaldır.
Sen şöyle iyi ya.
Bakayım.
Sen sen bana bırak dayı.
Tamam.
Kral, ben bu işi anamın karnında öğren.
Yavaş. Gülme lan, sesin geliyor. Ma <laughs> Yunus yapacak.
<laughs> Hadi hadi abi.
Malum hafta sonları iki gün boyunca sokağa çıkma yasağı olduğu için motosikletlerle çıkamıyoruz. Bu nedenle de hafta içi kaçamağı yaparak <laughs> motosikletimi çıkartıyorum ve bu tarz videoları hazırlamaya çalışıyorum. Daha sonra işliyorum videoları ve YouTube kanalıma sizlerle paylaşmak üzere upload'ını yapıyorum. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün... Ne oluyor lan?
Ya kardeşim video çek.
Ya video çekiyoruz, saygı yok kardeşim, oradan konuşuyor, oradan çöp atıyor. Neyse. Bugün ne yapacağım? Bugün programda herhangi bir şey yok. Çarşıda birkaç işlerim var, onları halledeceğim. Daha sonra da ufak bir tur yapacağım. Bugün yalnızım.
Yalnızım dostlar. <laughs> Yalnızım yalnız. Gir abi.
Kimi aradıysam kimse gelmedi. Lan ay ağzına. Kimi aradıysam bugün gruptan kimse gelmedi. Tanıdıklardan, arkadaşlardan. Bu nedenle yalnız kaldım. Kendim ufak bir tur yapacağım. Yarın çıkacağım. Yarından sonra da çıkacağım. Önümde daha iki gün var. İki günü dolu dolu motosikletle geçirmek istiyorum. Evet, şu anda YouTube'da kanalımda abone sayımız artıyor. Toplam iki bin yüz beş kişi olmuş. Bundan dolayı herkese teşekkür ediyorum. Özellikle bin abonem olduğunda güzel bir teaser video yapmıştım. Ama şu anki şartlardan dolayı, ortamdan dolayı bir teaser video hazırlayamadım. Ama bununla ilgili bir hazırlık yapacağım. Yakın zamanda da bir güzel, şekil, hareketli Kaliteli bir teaser video hazırlamayı düşünüyorum. Evet, şu anda kim var yanımda? Kameramanım. <laughs> Kameramanım Yunus kardeşim. Kendini gösterir misin Yunus? Arkadaşlarımız bir görsün seni.
Şimdi, şimdi, şimdi göstermeyeyim.
Çevir lan. Evet, Yunus'u görüyorsunuz. El salla. Şu anda
Merhaba beyler, arkadaşlar merhaba canım arkadaşlar.
<laughs> evet, şu anda çekimi Yunus yapıyor. Bugün kendimi çekmedim. Yunus'u çağırdım. Hem bir hava alsın diye. Malum Yunus yaş kaç şu anda?
yirmide bir ayla falan.
Bir ayla mı kaçırıyorsun?
Aynen bir ayla falan.
Evet, Yunus kardeşim bir ayla şu anda kaçırıyor. Neyi kaçırıyor? <laughs> Sokağa çıkma yasağını kaçırıyor. Mecbur evde kalmak zorunda kalıyor.
Vallahi.
Tabi bu süre içerisinde de ne yapıyorsun? Ders çalışıyorsun değil mi?
Evet abi, köpek gibi ya.
Sınavlara hazırlanıyor.
Sabah gece gündüz yani aynen yedi yirmi dört hizmetinizdeyiz yani.
Ders, ders çalışıyorsun diyorsun. E boş zamanlarına gel böyle sürekli bana video çek, tamam mı? <laughs> Evet dostlar, son durum bundan ibaret. Birazdan görüşürüz. Çıkıyorum çarşıya. Bir Eskişehir turu yapalım beraber. Gezelim, dolaşalım. İlerleyen saatlerde ne olur? Daha sonra görürüz. Hadi bakalım. Birazdan görüşürüz.
Ne cillettiriyor ya.
Temiz bir durumda. Tabii ki her zaman temiz motorumuz. Niye temiz? Çünkü ben hayatta kirli bilmiyorum.
Abi çekiyor muydun lan, ben çekmiyorum diye konuşuyorum Allah kahretsin.
Çekiyorum lan, çekiyorum. Hatta evet, kışın bak şöyle bir durum oldu Yunus. Şurada bir video yapmıştık parkta.
Evet, ben kışın bir düşmüştü.
Kar, evet, kar kıyamet vardı orada. Yunus bir yap, kapaklandıydı motosikletle.
Evet, tekrar da yanlayabilirim yani. Bu sefer düşmem yani.
Evet, öyle bir anımız olmuştu. Ocak ayı, Ocak ayı mıydı?
Evet. Ocak değildi.
Ocak ayındaydı. Değil lan, yılbaşından bir gün önceydi işte.
Ar
Aralık ayının otuzu.
Aralık, Aralık'ın otuzu.
Evet, Aralık'ın otuzunda şurada bir video yapmıştık. Evet, ilginç bir video olmuştu. Eski videolarda mevcut zaten. Evet, ne anlatıyordum? Motorumun temizliğinden. Görüyorsunuz motorum gerçekten temiz. Çünkü kullandıktan sonra içeriye garaja koyarken, garaja kapatırken kesinlikle yıkayıp öyle koyuyorum motosikletimi. Daha sonra daha...
Evet arkadaşlar, motor mu yakışıklı ben mi yakışıklıyım? Hadi bir karar verin.
Evet.
Şuna bir, evet, şuna bir açıklık gelsin lütfen.
Motor mu yakışıklı, sen mi yakışıklısın? Tabii ki motor.
Yo, aşağı yorumlara bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar.
<laughs> Evet, motor mu daha güzel, Yunus mu daha güzel? Bununla ilgili yorum bekliyoruz aşağıya. <laughs> Evet, bu kadar geyik yeter. Görüşürüz.
Let's get it on. You don't give a what, we don't give a what. Get it on the floor, get it, get it on the floor, get it on the floor, get it, get it on the floor. You don't wanna party, then your ass gotta go. You don't wanna party, then your ass gotta go. You ride to this motherfucker, bounce to this motherfucker, freak this motherfucker. Let's get it on. Get it on the floor, get it, get it on the floor, get it on the floor, get it, get it on the floor. You don't give a what, what, we don't give a what, what.
Şimdi buradan Eskişehir Barlar Sokağı'na giriyoruz. Malum Ramazan ayı, bir de koronavirüsünden dolayı kapalı tabi.
It's gonna be something. Don't start nothing. It won't be nothing. Don't start nothing. It won't be nothing. You wanna start something? It's gonna be something. You wanna start something? It's gonna be something.
Yeni mahsul, yeni mahsul abi. Bunlar yirmi otuz lira var mı?
Ne?
yirmi otuz lira.
yüz yirmi bin lira. Evet. <laughs> yirmi otuz bin lira diyor ya. E yirmi otuz bin lira motor var tabi. Model olarak düşük olursa o şekilde alabiliyorsunuz. Tabi bu sıfır motorlar için geçerli değil. Hoppala. Sağ olun.
Daha güvenli alalım.
Şuraya mı?
Şöyle alalım.
Tamam abiciğim, alayım.
Şey olmasın yani.
Eyvallah abi. Hadi bakalım.
Sadece ehliyetini ver. Başka bir şey vermene gerek yok.
Sadece ehliyeti vereyim abiciğim.
Şimdi iyi, sağ ol.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sen nasılsın kardeşim?
Sağ olun, teşekkürler.
Orijinal mi egzoz? Bu ara egzozlara takıyorlar da.
Yok abi, ben orijinalciyim ya.
Tamam. Sen orijinalcisin, anladım.
E, aynen.
Zaten beden dili söylüyor.
<laughs>
Şimdi böyle biraz yeni ye, motorculara şey diyor, bu arar mı bu diyor.
Hı hı.
Ararcıya R altı mı bu diyorum.
Evet.
Takılıyorum yani.
Evet.
sekiz. Bir dakika. Sorun yok da.
Hı hı.
Kaydedemedim. Onun için bir daha soracağım.
Sıkıntı yok abi. Eyvallah, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Eyvallah abiciğim.
Kaç günde kimlerle takılıyorum burada?
Burada ben Gürkan abilerle takılıyorum. Gürkan Güler falan var.
Gürkan Güler'i tanırım. İyi arkadaş.
Tanıyorsun değil mi? E, onlarla beraber takılıyoruz abi. Bu
Çoğu tanır beni ya motosiklet camiasında Eskişehir'de.
yani.
Ya ben çok fazla gruplara girmiyorum da işte bir Gürkan abilere takılıyorum yani.
En güzel. Ya böyle yeni yetme çocuklar var. Ben de böyle e, üç beş arkadaşım var. Beni herkes tanıyor mesleğim gereği de.
Evet.
Benim de böyle kafa dengi, olgun, yolda şımarıklık yapmayacak, apaçlık yapmayacak, düzgün motosiklet kullanan arkadaşlarım var.
Hı.
Onlarla gidip geliyorum ben de bazen.
E zaten mesele orada abi. Adamlarla çıkıyorsun, olmayacak hareketler yapıyorlar. Sıkıntı yani.
Selim avutacağım ya. Bir gün kafa, bir an yakalamışım. Çoluk çocuğumu eve bırakıyorum.
Hı.
Motora bineceğim, bir şöyle bir gazlayacağım diyoruz.
Yani.
Hatta aslında benim ihtiyacım bile kalmıyor da.
Evet.
Her gün motora bindiğim için.
Aynen.
Ama bu işi seviyorsam öyle oluyor yani.
Yani motor ayrı bir dünya abi ya. Aynen.
Hadi bakalım.
Oldu abiciğim, kolay gelsin. Sağ olun. Dostlar şu anda YouTube'da kanalımda tam iki bin yüz beş tane abonem olmuş. Herkese çok teşekkür ediyorum. Tek ricam, videolarımı izledikten sonra eğer beğeniyorsanız şayet kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Daha iyi videolar için lütfen bunu atlamayalım. Şimdi yeşil ışık yandıktan sonra ileriden çevre yolundan sağa döneceğim. Oradan topuk iş yeri. Saat zaten kaç olmuş? beş olmuş. Paydos saati de geliyor. beş değil aslında, dört buçuk ama yağmur yağabilir mi? Ondan korkuyorum. Belki de yağabilir. Risk almaya gerek yok. Buradan topuk direkt iş yeri ya da ev.
Easy, easy. Egal wo ich hingehe, ich werd erkannt. Ja. Frag mal warum, weil ich bin bekannt. Ja. Ibo Malibu, wer kann, der kann. Ja. Easy, easy, tamam, tamam. Pronto, pronto, Avanti lan. Ja. Komm mir nicht mit falan filan. Ja. Eine Faust, dein Koffer Zidane. No sıkıntı, tamam, tamam. Pop eine Molly. Rock, rock your body. Fahr mit Hassan und Ali auf Schnaps und Bacardi zu ner achtziger Party. Red nicht von an. Der Beat geht babam babam. Beste Ware aus Amsterdam. Easy, easy, tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Easy, easy, tamam tamam. Easy, easy, tamam tamam. Tamam tamam. Easy, easy, tamam tamam.